Merhaba sevgili Aslan ve yükselen burcu Aslan olanlar. Mayıs ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Arkadaşlar on bir Mayıs'tan itibaren Jüpiter Koç burcuna haritanızın dokuzuncu ev alanına geçiş yapıyor. Dolayısıyla on bir Mayıs'tan yirmi sekiz Ekim'e kadar olan süreçte dokuzuncu ev konuları ile ilgili şans ve fırsatlarla karşılaşacaksınız. Bunlar neler? Öncelikle dini inançlara ya da hayata bakış açınızın değiştiği bir süreç olacak bu. Ee, yine eğitim vermek, eğitim yap, eğitim almak, işte doktora yapmak, yüksek lisans yapmak ya da yurt dışına gitmek için oldukça güzel, verimli bir dönem olacak arkadaşlar. Ya da dini ya da felsefi konular hakkında kendinizi geliştirmek için güzel bir dönem. Yine yurt dışında yaşayan akrabalarınız varsa bunlarla ilgili güzel gelişmeler olabilir ya da eşinizin akrabaları ile ilgili güzel gelişmeler olabilir. Ee, bazılarının torunları olabilir bu süreçte. Bu dönem yurt dışı ile bağlantılı ticari anlaşmalar gündeme gelebilir arkadaşlar. Güzel fırsatlar söz konusu olabilir. Yine bazıları için yurt dışında eğitim, yüksek lisans yapma fırsatı söz konusu olabilir. Özellikle internetle bağlantılı tanıtım reklam işleri yapıyorsanız bunlar, bunlarla ilgili başarı söz konusu olabilir. Ya da bunlara başlamak için örneğin YouTube'da kanalınız var ya da YouTube'da kanal açmayı düşünüyorsunuz. Bu dönem ona başlamak için oldukça güzel, verimli bir dönem arkadaşlar. Yine reklam işleri, organizasyon işlerinde de başarının geleceği bir dönem. Ee, bunu tavsiye ediyorum. Eğer üniversitede bir e, üniversite sınavına hazırlanan bir öğrenciyseniz, e, burada sınavlarda başarılı olma ihtimaliniz yüksek olur. E, Jüpiter Koç burcunda başarı verebilir. dokuzuncu ev transitiyle birlikte. Ya da eğer umre, hac gibi e, görevinizi de yerine getirmek istiyorsanız belki buralara seyahat etmek e, gündeme gelebilir. E, Hukuksal bir konunuz varsa hayatınızda bu süreçte bu bitebilir. Bir davanız bitebilir arkadaşlar ve bunu kazanabilirsiniz. Dolayısıyla güzel bir süreç, keyifli, bol bol eğitim alabilirsiniz örneğin. Böyle hayal ettiğiniz, çok istediğiniz bir takım eğitimler varsa bunları verebilirsiniz. Ya da eğitim almak istediğiniz bir takım konular var. Hep araya başka bir şeyler girdi, alamadınız. Bunları alabilirsiniz. Bu eğitimler size çok iyi gelecektir. Ee, ki bunlar için bunları almanızı tavsiye ediyorum. Şimdi on altı Mayıs'a geldiğimizde ise yirmi beş derece Akrep Burcu'nda bir tam ay tutulması gerçekleşecek. E, bu haritanızın dördüncü ev alanında gerçekleşecek arkadaşlar. Aynı zamanda bir süper ay ve kanlı ay tutulması bu. Şimdi dört Mayıs iki bin dörtte ne yaşadınız, neler oldu bir düşünün derim. Çünkü dört Mayıs iki bin dörtte olan konunun bir benzeri bu ay tutulması ile birlikte hayatınıza girebilir. Özellikle ev, aile, yuva ile ilgili konularda. Ya da dört Mayıs iki bin yirmi ikide ne yaşadınız, ne oldu, gündeminize ne geldi mesela evle ilgili konularda. Bu tekrar gündeme gelebilir. Örneğin E, dört Mayıs iki bin yirmi ikide diyelim ki evle ilgili bir karar almak istediniz. İşte evi boyatmak olabilir, yeni eşya almak olabilir, tadilat olabilir. Ama hep sürüncemede kaldı. Bu on altı Mayıs tutulmasıyla birlikte artık bunun kararını verebilirsiniz arkadaşlar. Her ne kadar Merkür Retro'da olsa geçmişte düşündüğünüz şeylerin kararını bu dönem alabilirsiniz. Ama yeni adımlar atmak için uygun bir dönem değil arkadaşlar. Merkür gerilediği için bu tutulma ile birlikte gelen konuları lütfen dört Haziran'dan sonra uygulamaya koyun. Örneğin ev almak, ev satmak, taşınmak, ev kiralamak gibi konular gündeminize gelebilir. Ya da aile büyükleriyle ilgili bir takım e, sağlık sorunları gündeme gelebilir bu dönemde. E, bunlara dikkat edin ama ev almak, ev satmak, taşınmak, tadilat yaptırmak, e, yeni eşya almak için uygun bir dönem değil. Çünkü Merkür geriliyor arkadaşlar. Merkür gerilemesinde bunu tavsiye etmiyorum. E, bunu bekletin, bu konuyu bekletin arkadaşlar dört Haziran'dan sonrasına. E, yine iş kariyerle ilgili dört on aksi olduğu için iş kariyerle ilgili ya da evle ilgili böyle belirsiz olan bir konu varsa bu artık netleşebilir. Bu aydınlığa kavuşabilir. Belki bazıları işten ayrılma kararı da verebilir arkadaşlar. Ya da e, evle ilgili ya da işle ilgili bir karar aşamasındasınız. Örneğin ama eşinizle bir takım e, fikir uyuşmazlıkları olabilir. Buna dikkat edin arkadaşlar. E, böyle bir e, konu da gündeminize gelebilir. Çünkü bu ay tutulması Satürn'e kare bir ay tutulması olacak. Şimdi e, bu ayın yine en önemli konularından bir tanesi Merkür gerilemesi arkadaşlar. Merkür dokuz Mayıs'tan itibaren haritanızın on birinci ev alanında gerileyecek. Bu yaklaşık on dört gün sürecek yirmi üç Mayıs'a kadar. E, dolayısıyla dokuz Mayıs yirmi üç Mayıs tarihleri arasında arkadaşlarınız, sosyal çevrenizle ilgili geçmişten gelen bir takım sorunlar gündeme gelebilir. Bir takım anlaşmazlıklar olabilir, gecikmeler olabilir. İşte diyelim arkadaşlarınızla bir organizasyon yaptınız. İşte tarih yanlış yazılabilir, saat yanlış yazılabilir. Ya da geçmişte bir sorun yaşamıştınız arkadaşınızla, bu sorun tekrar gündeme gelebilir. Bunu tekrar konuşmak zorunda kalabilirsiniz. Ee, bunlara dikkat edin çünkü bu geçici bir dönem. Çok üstünde durmayın arkadaşlar. Bu olağan bir şey. Yalnız eski sevgililer, eski partnerler bu dönemde karşınıza çıkabilir ya da yeni birisi, belki sosyal çevrenizden yeni biriyle de tanışma söz konusu olabilir. Lütfen bunları dört Haziran'dan sonraya kadar bekletin arkadaşlar. Yeni bir ilişkiye ne eskilerle ne yenilerle başlamayın. Bu dönem bunun için uygun değil. Çok uzun sürmeyecektir.
E, bu süreç ya da hmm, şu olabilir, örneğin bir yardım kuruluşunda çalışıyorsunuz, dernek olabilir, vakıf olabilir. Buradaki organizasyonlarda bir takım aksaklıklar da söz konusu olabilir. Ya da kariyerden beklediğiniz bir para var, gelmeyebilir. Ya da geçmişte alacağınız bir prim ya da ikramiye vardı. Bu dönemde bunu da tahsil edebilirsiniz. Yani bu şekilde de çalışabilir arkadaşlar. Şimdi dört yirmi üç Mayıs'tan sonra ise Merkür Boğa burcunda gerilemeye başlayacak. yirmi üç Mayıs'tan dört Haziran'a kadar yaklaşık on iki günlük bir süreç. Şimdi bu on iki günlük süreçte de işle ilgili geçmişte yapılan projelerde bir takım aksaklıklar, bir takım sorunlar gün yüzüne çıkabilir. Bunları düzeltmek, revize etmek e, söz konusu olabilir arkadaşlar. Ya da e, iş ortamınızda yöneticilerinizle e, ya da işte çalışan arkadaşlarınızla bir takım e, anlaşmazlıklar söz konusu olabilir, yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir. Dolayısıyla yeni bir projeye başlamak için uygun bir dönem değil, yeni bir işe başlamak için de uygun dönem değil. E, daha çok eski projelerde düzenlemeler yapmak için, revizeler yapmak için uygun bir dönem arkadaşlar. Yine bu dönem geçmişte bir iş başvurusu yaptıysanız oradan size dönüş olabilir. Yeni bir işe başlamak söz konusu olabilir ama dediğim gibi dört Haziran sonrayı bekleyin. Ee, yine iş ortamınızda yeni projelere başlamayın arkadaşlar. dört Haziran'dan sonraya başlayın. Ee, iş konu e, bu dönemde mesela mail atıyorsunuz müşteriye. Bu mailler farklı yerlere gidebilir, yanlış yere gidebilir. Bunları böyle birazcık daha e, kontrollü yapın, kontrol edin doğru yere gidiyor mu, gitmiyor mu? E, burada çünkü bir e, aksaklıklar söz konusu olabilir. E, dediğim gibi geçmişte yapılan işlerde bazı hatalar gündeme gelebilir. Bunları düzeltmek durumunda kalabilirsiniz. Yine en önemlisi arkadaşlar, iş ortamında kullandığınız bilgisayarlarınızı öncesinde yedekleyin. Bunlarla ilgili bir takım elektrik, elektronik aletlerde bozulmalar söz konusu olabilir. Ee, o yüzden önceden yedeklemelerinizi yapın. Yani yirmi üç Mayıs'tan önce, hatta dokuz Mayıs'ta Merkür gerilemesi başlıyor. İkizler Burcu'nda on birinci evinizde. dokuz Mayıs'tan önce yedeklerinizde, backup'larınızı alın. Hiç dokuz Mayıs'a kadar da beklemeyin arkadaşlar. Ee, yine bu süreçte onuncu evdeki Merkür gerilemesi aile bireyleriyle ya da işte ebeveynlerle ya da eşinizle iletişim sorunları gündeme getirebilir ya da eski meseleleri açmanıza tekrar sebep olabilir ya da onlar eski konuları açabilir. Terfi bekliyorsanız eğer bu dönem pek beklemeyin arkadaşlar. Gecikebilir. Retroda her şey gecikiyor biliyorsunuz. Yeni bir projeye başlamayın demiştim. Yine bu dönem e, evlilik, boşanma gibi kararlar almayın arkadaşlar. Hiç uygun değil bunlar için. E, bunu belirteyim. E, otuz Mayıs'a geldiğimizde ise dokuz derece İkizler Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Haritanızın on birinci ev alanında. Şimdi bu yeni ay ile birlikte Özellikle yirmi yedi Nisan civarında bir derneğe, vakfa üye olmak istediyseniz arkadaşlar, belki buraya üye olmak isteyebilirsiniz tekrar ama dediğim gibi dört Haziran'dan sonraya bunu erteleyin. Bu yeni ay ile birlikte olacak olan her şey lütfen dört Haziran'dan sonra adım atın. Çünkü Merkür geriliyor olacak, retro yapıyor olacak bu otuz Mayıs'taki yeni ay ile birlikte. Yine e, belki geçmişte bir hayal kurmuştunuz, bir hayaliniz belki gerçekleşecek. Belki kariyer gelirlerinizde bir e, artış bekliyordunuz. E, bu süreçte belki o artış gecikebilir arkadaşlar Merkür gerilediği için ama dört Haziran'dan sonra belki bu artışı hissedebilirsiniz. Bazıları için yakın çevresinden, sosyal çevresinden biriyle belki yeni bir aşk gündeme gelebilir ya da eski aşk, eski partneriniz, eski eşiniz tekrar hayatınıza girmek isteyebilir, mesaj atabilir örneğin bu otuz Mayıs civarında. Şimdi bu ne yenilerle arkadaşlar ne eskilerle bu yeni ayda yeni bir adım atmıyoruz. Bunu özellikle altını çiziyorum. Çünkü uzun vadeli olmayacaktır. Merkür gerilemesinden sonra sona erecektir. Yani dört Haziran'dan sonra bu kişi hayatınızdan çıkacaktır. Dediğim gibi kariyer gelirlerinizde artış bekliyorsanız bu dönem olmayabilir. Bu dört Haziran'dan sonraya, sonra gerçekleşebilir. Gecikmeler olabilir. Ee, belki yirmi yedi Nisan haftası bir derneğe, vakfa üye olmak istediniz. Belki otuz Mayıs civarı buradan size haber gelebilir. Ee, hani üye olmak istiyor musunuz falan filan, işte kayıt yapalım gibi. Lütfen bunları dört Haziran'dan sonra erteleyin arkadaşlar. Ee, kariyerle ilgili özellikle yeni büyük yatırımlar e, planlamayın bu yeni ay ile birlikte. Bunları uygulamaya koymayın. Eğer böyle bir niyetiniz varsa da bu niyetinizi dört Haziran'dan sonra uygulayın arkadaşlar. Dediğim gibi bu yeni ay Merkür Retro olduğu için geçmişte başlanan konuları sadece düzeltebilirsiniz. Düzeltmeler yapabilirsiniz arkadaşlar. Eski konuları tekrar düşünmek, varsa hatalar onları düzeltmek için uygun bir dönem. Ya da ne bileyim geçmişte bir projeniz vardı iş yerinizde. Bu projenizi tekrar gözden geçirip düzenlemek için evet güzel bir e, dönem olabilir sizin için ama yeni bir iş projesi, yeni bir işte yatırım, işinizi büyütmek gibi e, konulara girmek için, başlamak için uygun değil arkadaşlar. dört Haziran'dan sonra hatta e, on altı, on dokuz pardon on dokuz Haziran'dan sonra başlatırsanız sizin için daha verimli olacaktır. Çünkü on dokuz Haziran'dan sonra arkadaşlar Merkür eski gücüne, eski e, dönüş hızına kavuşuyor. Yani e, bu dönem hayatınıza giren her neyse yeni aile birlikte, işte yeni bir derneğe üye olmak, bir vakfa üye olmak ya da yeni bir sosyal çevreden yeni bir arkadaş edinebilirsiniz örneğin. E, ya da bir aşk başlangıcı. E, aslında bunu dört Haziran değil de on dokuz Haziran'dan sonra yaparsanız çok çok daha verimli olacaktır sizin için. Bunu da dipnot olarak belirteyim.
E, arzu edenler bu şekilde de yapabilir. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.